A jolt and then you'll die.
Hangara mı?
Ya işte oyna bir yere. Ebesinin nikahı, nereye gidiyorsun ya? Sana demiyorum ha, kendime diyorum.
En sağda. M24.
Tek yedi benden biri.
Yakında biri var. Bu tarafta, bu tarafta sesi geldi. Saklanıyor. Benim yanımda. Bak bu taraftan, o taraftan bir yerden sesi geliyor. Benim geldiğim taraf. Bak şey açtı. O değil.
Emin misin?
Evet.
Fişek çakmışlar tepede. Boostum yok şuradaki.
Sana vereyim.
Yo yo al.
Adamı gördüm.
Nerede?
Bomba attım.
Bende de bir tane vardı. O arada mı?
Nereye atmışım? Hı hı. Hala aynı ara. Sola geçti. Sağa geçti, sağa geçti. Benim önümde.
Biri bayıldı.
Önümde. Buydu işte.
Neyi var? Bir şey var mı?
UMP. UMP. Kaskım yok ya hala.
Bu herifle lootumuz aynıymış lan.
Kask 3. seviye kask vardı o sol tarafta ha. Ha gel burada 2 var Erdem. Gel al. Burada adam var. Botmuş.
Falan. Aa bak.
Oo! Gördüm. Geliyor bana doğru.
Nerede o?
Köşe. Şura.
Hangi köşe ya?
Enemies ahead!
İşaretledim. Oradan geliyor bana doğru. Nerede? Buzları gördüm. Erdem yanımdalar.
Evet. Nerede o?
Birini baydım, biri burada. Arkadaşı yanına gidiyor. Bak orada arkadaşı. Daha kaldırmamış salak.
Bomban var mı? Kitin var mı?
Bombam da var. Al bombaları sana bıraktım, kitim yok.
Kitin var.
Basıyoruz direkt.
Dur, cam bastım. Gör.
Biri sağa oynadı.
Önümde. Benim bu. Geliyor. Diğeri geldi. Yanımda. Dibimde.
Kusura bakma Erdem.
Oyna oyna. Oynayan sensin.
Yo, hata benim ama. Arkadaşını bitirmesem bu da seni bitirmeyecekti.
Suda adam var lan.
Gördüm. Şurada biri.
Enemies ahead!
Tek mi acaba? Görmüyorum. Ha gerçi buz açtım. Görmüştüm ben. 2 mi 1 mi? Ya. Ha geliyor. 7 mi?
Yedi biraz.
Ha buzu kırıldı salağın.
Yo yo, sana öyle. Ben buzunu görüyorum.
Ha. Çıktı geliyor. Durdu. Solunda.
Ha, söyle bana öyle.
Şu an görünmüyor. Kapatırsan görürüm. Dur bakayım. Solunda. Çıkmadı. Çıktı.
Sağ ol.
Görmedin değil mi çıktığını?
Ben gördüğümde açıktaydı.
<laughs> Solda drop var ha senin.
Oha.
Ya ne gidiyor lan? Adam droptadır falan diyorum ben hiç. Ha geliyor. Dur. Açma bir ekranı çevir, bir adamı görüyor mu sana söyleyeyim açmadan. Buz kırıldı bende çünkü.
Hı.
Dur abi. Görünmüyor orada. Dur. Gazda kalıyor. Sen alanı sana verdim.
Heh, tam orada. Tam nişangahını sağa sağa çek. Ha, adam orada. Bir tık daha sağ. Heh, tam. Aa, geçti. Solda adam. Uzun solunda. Yaklaşıyor ama. Of. Yetiştiremez. Özgür bir tık arkaya git bence. Bak ne yap biliyor musun? Abi. Hı.
Kafasına bomba at.
Ben buradan in. Sağ taraftan arkasında dolan diyecektim. Ama o zamana kadar.
Ben ne yaptım? Kafasına bombayı attım.
Aynen öyle.